Selamlar herkese, ben Arda. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna tekrardan hepinize merhabalar. Arkadaşlar öncelikle videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz gibi yanımda e, Pro Games adlı bir takipçimiz var. E, kendisi şu an videoda olduğunu bilmiyor. Gene ona benim her ay e, aranızdan bir şey yaptım olan. E, onda gene videoda olduğunu söyleyemeyeceğim. Ben sonra ona sürpriz yapacağım. Bakalım tepkisi ne olacak. Kendisi de e, gerçekten hep videoya çıkmak istiyor. Ve benim e, en eski ve en sevdiğim takipçilerimden birisi kendisi. Yani hem eski ve hem de yani ne olursa olsun. Yani diyelim kulüpten atılsa da bir şey demeyen falan, yani iyi bir çocuk. E, o yüzden ona dedim bir sürpriz yapayım. E, şimdi neyse maça odaklanalım bu arada. E, eğer ki aranızdan gene bir kişiyle yapmamı istiyorsanız tabii bu sürpriz olacak, sizlere söylemem. E, bu videoya en az on beş like atarsanız sevinirim. E, artık yani oha kaç kaç kaç. on yedi oradan oldu arkadaşlar öyle. İçimizden geçtiler. E, neyse bu haritayı ben hiç sevmiyorum bu arada. Gördüğünüz gibi bir Mike tek başına içimizden geçti. Olsun, sıkıntı yok. Onun için eksi almaya değer. E, normalde ben girmeyecektim derim gelsin bir video çekeyim. Onun haberi yok, şu an söylemedim. En son ben like'tan bahsediyorum. on beş like atarsanız sevinirim. E, artık bin dokuz yüz abone olalım. Bu videodan sonra umarım bin dokuz yüz abone oluruz. iki bin az kaldı, iki bin abonede soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. E, tabii eğer ki isterseniz. Şimdilik belli değil ama yapabilirim yani. Siz bir gidin. Shelly'e bakın. Hayla geldi, içeri girdi. Şurada Mortis var sanırım. Tamam. Shelly sen bir git. O birbirlerini kovalıyorlar. Aha öldü. Ee, diğeri tamam, diğerini alamayız biz. Diğerine bizim şeyimiz yetmez, menzilimiz. Search. Sen de bir git. Tamam. Ee, bul. Bulu boş verelim. Search sıkıntı sadece. Yalnız artık search dediğim hepsi sıkıntı. Şunlar ne yapıyor orada öyle? Güzel. Birini aldık da. Ee, diğer evet burada bir sürü yük var. Şöyle şuraya attım ben. Tam o yukarı gitsin. Aa öldü. Search, Search de ölse çok güzel olurdu. Oo çok güzel yedi. Ölmedi ama burada da biri var. Eymen King. Kral Eymen. Sen de bir git. Orada yine bir şeyler oluyor, ben anlamadım. Biz kaçalım bir. Onun takım arkadaşı ne acaba? Bu o galiba. Ee, bilmiyorum ben de. Orada öyle bir pusuyor ki takım arkadaşı. Yani orada olduğunu biliyorum ama göstermiyor. Tövbe etmiş göstermemiz. Şu sekiz bitti. Ben şu ultiyi bir kassam güzel. Neydi o? Ha, Shelly. Shelly sıkıntı. Ulti atabilir.
Ya ulti atarsa bende de ulti var da gerek yok. Şu an o bizi korkutuyor. Şu ulti şuraya ben attım. O sekiz biti oradan bir çıkartmayalım biz. Bu Shelly e, bizi burada, evet biliyordum böyle bir şey yapacağını. Tamam. Çok güzel. Yalnız aslında güzel de değil. Ölüyoruz şu an. Ki e, galiba öldük. Evet. E, yapacak bir şey yok gerçekten yani. Çünkü yani e, bu haritayı ben gerçekten hiç sevmiyorum. Hatta şöyle e, gene aradan bir kişi daha alalım. Kimi alsak acaba? Hmm, kimi alsak benim elimde olan? E, bilmiyorum ya kimi alsak. Neyse bence devam edelim. Kimseyi almayalım. E, üçüncü olduk, devam edelim. Sıkıntı yok. E, keşke artı alsaydık ama yani yapacak bir şey yok. Rakipler gerçekten full hard oynuyor. altı yüz kupalı oynamamıza rağmen yani bak full Shelly Bo falan var. Shelly Tara. Yani Shelly garanti var. Bo da garanti oluyor. Ben şu yükü alayım, o da diğerine gitsin. Neyse sen git bunu o zaman. Şuradan bir kalp atalım. Bunu ben alayım. Yalnız içerisi sıkıntı biraz. Neyse girelim içeriye. Aa, Tara var, ölüyor. O Tara bizi görmeden fake attı. Ama ölüyor. Öldü valla. Bo sen yalnız ben ölüyorum, canıma hiç bakmadım. Ben ölüyormuşum. Tam kaçtım. Aha. Çok güzel. Tam orada bir tane Shelly'e de vurduk. Yalnız bizim kaçmamız gerek. Ölüyoruz. Bir şekilde kaçtım ben. Vallahi kaçtım arkadaşlar. Bir şekilde kaçtım. Nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok yani. <laughs> Zorlama kaçtık. Az kalsın eksi geliyorduk yine. Gerçi hala da gelebilir. Aha. Sen mi git? Evet, mister P biraz sıkıntı. Yani mister P'nin olması biraz sıkıntı. Bizi duvar arkası umarım darlamaz o. Ee, sen bir git. Bizi bırak. O bir bo bir sen eksiktin. Hı, çok güzel pozisyonda kaldık. Bari ulti alsam şu şeyi sıkıştırırım da. Ultiyi de almak sıkıntı zaten. Tam ulti aldık. Hayırdır, ne oluyor? Sen bir gitsene ya. Bir git. Oh be, en azından alan açıldı bize. Bu Shelly ne yapıyor? Ya arkadaşlar şu mister P'nin şeyine baksanıza, bizi nasıl darlıyor. Yani ben böyle bir darlama görmedim gerçekten. E yani yok böyle bir şey. Savaş topu girelim ya. Biraz düşük oynarız. Savaş topunda en azından daha rahat, böyle daha zevkli maçlar geçer.
Bu da bir tane düşük alsın. Random bir şekilde gireriz. Yani takipçilerden birini alırım da şu an artık e, sadece özel bir sürpriz yaptığımız için tekli girelim. E, yani sadece ona girelim. Şimdi rakip e, Janet var, Byron. Byron'u ben alırım da. Bana Tara biraz anti. Onu da bizimkiler halleder yani. E, bu arada arkadaşlar biraz videoda cansızım, kusura bakmayın çünkü yorgunum yani, e, gerçekten çok fazla emek veriyorum, o yüzden biraz yorgunum, kusura bakmayın. Ama yani umarım bir sonraki videolarda böyle olmaz. Siz ne yapıyorsunuz? Yani bir tane daha vursam, aha. Açtım valla. At bana at. Hadi. Hadi ah be. Ultisini son anda attı diye e, maalesef aldı bizi ve gene ultisi varmış. Evet, golü yiyebiliriz şu an. Tamam. Topu bize attı. Bizimkinin ultisi var diyeceğim de. E, ultiyi mükemmel kullandığı için bir işe yaramadı. Bu sen de mi ulti kullanacaksın? Kullansana. Arkadaşlar bunlar kendilerine iki yüz I Q sanıyor. Ultini bana kullanma. Hadi. Aha bastım valla. Sen bir öl. Sen de gel. Tamam, ölmedi. Sıkıntı yok, aksesuarını kullandı en azından. Ben de aksesuar kullanmadım. Ben burada bir bekleyeyim. Topu at bana. Güzel. Hadi. Tamam. Tamam, golü attık. Bizimki atar yani, buradan da bir zahmet atsın artık, güzel. Ee, sonda golü attık. Şimdi sıra ikinci golde. Bir daha benim iki tane aksesuarım var. Taran ultisi biraz sıkıntı, güzel. Boşa attı. Seni alacağım ya ben. Öl. Güzel. Onu aldık. Hadi. Tamam, ben gene doğacağım ki. Bu arada arkadaşlar ölmüşken canım gidiyordu benim, fark ettiniz mi? E, fark ettiniz mi bilmiyorum ama yani benim canım gidiyordu. Tamam, ben bir daha doğacağım. Topu at bana. At. Tek yedi. Tamam, çok güzel bir şekilde e, maçımızı da kazandık. Şöyle çıkışımızı hemen bir verelim. Yıldız oyuncu da olmuşuz. E, kaç kere aldığım hakkında hiçbir fikrim yoktu. Şöyle isterseniz son bir maç daha atalım. Bazılarınız video kısa oluyor falan söylüyor. Bir maç daha atalım. Tabi bu videoda e, çok da böyle canlı olamadığım için gerçekten çok yorgunum. Yani videolarda arkadaşlar kapak fotoğrafı edit falan derken gerçekten zaman hiç kalmıyor. O yüzden kötü oluyor, kusura bakmayın. E, umarım onları da ileriki zamanlarda hallederim. Zamanım kalmadığı için dediğim gibi yapamıyorum, kusura bakmayın. E, Dak tam Dag'ı alırız. Bizimki yalnız oynasa daha güzel olurdu. Topu bana göndersen. At bana. Bakın şimdi arkadaşlar. Seni alırım.
Tamam, çok güzel. E sen öldün ki. Ben buradan golü atar mıyım? Vallahi attım arkadaşlar. Güzel. Üçün içinden geçtim resmen. Yalnız e, onlar da şu an sıkıntılı geliyor da bizimki iki vs üç atıyoruz. E baksanıza yani biz ne yapalım? Bizim şu Cordelius yemin ederim satıyor yani. Bu bunun yüzünden bakın bir şey de demek istemiyorum. Yani bunun yüzünden maçı kaybediyoruz şu an. Çok güzel maçı. E, o, o, eğer ki oynasa var ya yüzde yüz kazanırız arkadaşlar. Baksana yani bana vuruyorlar, bizimkiler hiçbir şey yapamıyor. Zaten biz ikimiz de tek başımıza ne yapalım? Yapabileceğimiz bir şey yok yani. Biz daha bir golü nasıl attık onu da bilmiyorum. Şansa mı attık artık diyeceğim de. Yani çok da şans değildi aslında. Güzel oynadık. Bizimkini bari bot oynasın gene iyi. Bot da bir iş yapar en azından. Tamam. Oo. Sanırsam bot oynamıyor. Ben buradan gole giderim ki. Hadi çok güzel. Bu maçı nasıl kazandığımız hakkında da hiçbir fikrim yok ama e, çok güzel bir şekilde kazandık. Bakın burada ben çok güzel şey yaptım. Aksesuarla burada ikisini birden aldım. Gerçi bir kişi tek diyor da siz onu boş verin. Orada ultisini falan kullan diye. Ve e, şaşırmadım zaten ben. Bir önceki videoda ben şaşırmadım. E, şimdi çıkışımızı verelim, söyleyeyim buna. Diyeyim sana söylemem gereken bir şey var. Bakalım ne tepki verecek. E, yani gerçekten kendisi e, çok uzun zamandır lütfen ben de e, çek falan diyordu, video çek diyordu. Şöyle üzgün emojisi atalım, belki anlamıştır. Kupamda bu arada göstereyim. Bir sonraki video büyük ihtimal kırk dört bin kupa olduğum videosu olabilir. Hmm, tam belli değil ama. Brawl Pass'te de e, hala gerçekten otuz altıncı kademedeyim. Yap yap bitmiyorlar. Sıkıldım artık ben de. E, şöyle diyelim videodaydım diye. Evet, bakalım ne tepki verecek. E, ne emoji satsak? Bunu atalım. Kendisine bu arada hesabını göstereyim. E, şöyle gördüğünüz gibi on dört bin kupa. Yani bence kupasına göre o şeyleri, istatistikleri ve kupa yani rankları falan iyi. yirmi iki rütbe şerisi var. Yani bence güzel. Daha bu düşükleri de kalsa bayağı bir yüksek kupa olabilir. Ben kendisine inanıyorum. Ee, şöyle bakayım, tamam. Bu, bu kim? yüz seksen altı kupa biri bana istek atmış. yüz seksen altı kupada bir bana nasıl istek attı ve hiçbir şey de yazmıyor yani. Nereden istek attı hakkında da hiçbir fikrim yok. O zaman evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ee, videomuz buraya kadar da beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.